Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Şok Market'in yirmi bir yirmi yedi Ağustos tarihleri arasındaki haftanın fırsatları kataloğunu beraber inceleyeceğiz efendim. Hemen başlayalım. Eyüp Sabri Tuncer'in doğal zeytinyağlı şampuanı efendim yedi yüz mililitrelik seksen T L. Head and Shoulders efendim altı yüz yirmi beş mililitrelik, e, şampuanın yanında üç yüz otuz mililitrelik hediye veriliyor, iki yüz yirmi T L. Garnier makyaj temizleme suyu efendim doksan iki buçuk T L. Kadın deodorant çeşitleri efendim altmış T L. Rolon efendim yetmiş T L. E, Veet klasik tüy dökücü krem ve ağda bandı çeşitleri efendim seksen T L. Johnson's bebe yağı efendim altmış üç T L. Johnson's bebek sabunu sütlü efendim yirmi dört buçuk T L. Comfort geri dönüştürülmüş kağıt havlu efendim altılısı kırk dört T L. Beyaz Güvercin marka pratik mendil yüz ellilisi yirmi iki buçuk T L efendim. Sanino marka maksimum beyazlık diş macunu efendim yetmiş beş mililitrelik yirmi T L adet fiyatı. Glade'in aerosol oda kokusu efendim üç yüz mililitreli yetmiş T L. Deep Fresh yüzey temizlik havlusu yüzlüsü yetmiş T L efendim. Selsil marka Pak genel amaçlı temizleyici yarım kilogramlı yirmi dört T L efendim. Comfort geri dönüştürülmüş tuvalet kağıdı on ikilisi elli iki buçuk T L efendim. Selsil Pak marka köpük temizleyici sprey yarım litreli kırk bir buçuk T L. Omo toz deterjanı efendim dokuz kilogramlı üç yüz yirmi T L. Finish Quantum bulaşık makinesi tableti ellilisi iki yüz yetmiş beş T L. Fairy Platinum Plus hepsi bir arada bulaşık makinesi tableti kırklısı iki yüz otuz T L efendim. Domestos çamaşır suyu çeşitleri kırk T L. Domestos çamaşır suyu dağ esintisi üç bin iki yüz kırk mililitreli efendim yüz on altı T L. Ace'nin çamaşır suyu iki litreli altmış iki T L efendim. Bingo Soft konsantre yumuşatıcı efendim seksen sekiz T L. Bingo yüzey temizleyici efendim iki buçuk litreli yetmiş T L. Porçöz banyo mutfak spreyi efendim yedi yüz elli mililitreli kırk dört T L. Efendim kasada indirimler yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde geçerli. Üçlü Pınar Labne doksan T L efendim.
Ülker Potibör bisküvi bir kilogramlı altmış T L. Ülker sekiz kek mini muzlu efendim yarım kilogramlı altmış beş T L. Calve marka efendim ketçap ve mayonezden oluşan ekonomik paket yetmiş T L. Peros sıvı deterjan efendim iki nokta üç litrelik yüz on T L. Efendim Mis marka homojenize yoğurt seksen T L üç kilogramlı. Mis marka yarım yağlı taze beyaz peynir altı yüz elli gramlı yüz T L. Terem paket margarin efendim yirmi altı T L. Mis marka lor peynir efendim yarım kilogramlı otuz T L. Yine Mis marka tereyağı yarım kilogramlı yüz kırk T L. İçim kaşar peyniri yedi yüz gramlı efendim yüz doksan T L. Lio marka kırma yeşil zeytin dört yüz gramlı altmış T L. Yine Lio salomura siyah zeytin efendim yarım kilogramlı yüz T L. Efendim Sultan Etçi marka premium dana kangal sucuk iki yüz gramlı bir alana bir bedava yüz seksen T L efendim. Ülker Hobi krem çikolata üç yüz elli gramlı kırk beş T L. Boltane Ekstra Kla geleneksel reçel efendim çilek ve vişne çeşitleri yirmi sekiz T L. Torku marka yağlı süt efendim bir litreli otuz T L. Bizim Vatan marka domates salçası efendim altı yüz elli gramlı otuz T L. Piyale marka efendim makarna sos çeşitleri altmış beş T L. Süper Fresh marka efendim dondurulmuş ürün pizza yüz otuz T L. İçerisinde dört adet bulunuyor. Algida Maraş efendim bol kaymak yarım litreli yüz T L. Doktor Oetker efendim krem şantisi kırk altı buçuk T L. Eti susamlı çubuk on beş T L. Torkutu turtacık mini portakallı efendim yirmi sekiz T L. Eti benim o üçlüsü elli beş T L. Vasa marka orijinal gevrek efendim elli dört T L. Çizmeci Time Wafer Master fındıklı elli T L efendim. Ülker Kat Kat Tats beş buçuk T L efendim adet fiyatı. Ülker Choco Prens Midi yirmi T L. Sek marka Cool Lime efendim iki yüz mililitreli yedi buçuk T L. Ülker Saklıköy çikolata kremalı otuz T L efendim üçlüsü. Ülker Bız krem efendim on altı buçuk T L. Sek marka Cool Lime iki yüz mililitreli yedi buçuk T L.
Çerezza üçlüsü efendim yirmi dört buçuk T L. Amigo marka karışık kuru yemiş elli T L. Amigo marka boncuk fıstık efendim yirmi T L. Yine Amigo marka Pops taco aromalı on iki buçuk T L efendim. Sting enerji içeceği efendim on dört buçuk T L. Schweppes mandalina bir litreli otuz üç buçuk T L. Kapi marka efendim serin narenciye misket limonlu içecek çeşitleri yirmi beş T L efendim. Nescafe soğuk kahve efendim iki yüz elli mililitreli otuz iki buçuk T L. Nescafe Gold ekonomik paket efendim yüz gramlığı doksan T L. Cafe Crown Latte sütlü köpüklü kahve onlusu kırk T L efendim. Efendim videomuz burada sona ermiştir. Videoyu beğenir, abone olur ve yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca bildirim zilini açarsanız daha sonraki videolarımızdan haberdar olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dilerim efendim.